Görüntüler Güney Kore'nin başkenti Seul'deki Dünya Hanmadang Tekvando Şampiyonası'ndan. Ali Bahçetepe elli bir yaş üstünde yarışmaya katıldı ve tüm rakiplerini geride bırakarak bir vuruşta en fazla granit plaka kıran isim oldu. elli altı yaşındaki şampiyon sporcu her gün antrenman yapıyor. Muğla'nın Datça ilçesinde yaşayan Bahçetepe'nin hedefi yeni dünya rekorlarına imza atmak.
Her yıl düzenlenen, Kasım ayının ikinci haftasında düzenlenen Guinness Rekor Günlerinde e, dört dünya rekoru programında, yani Datça'da, Datça Kaymakamlığı ve Datça Belediyesi'nin katkılarıyla dört Guinness rekoru e, kırmayı Datça'da düşünüyorum. Bu dört rekoru kırarsam e, on altı olacak.
Onun başarısı tam bir azmin sonucu. Tekvando okulu bulunan Bahçetepe tüm madalyalarını geçirdiği beyin tümörü rahatsızlığının ardından topladı.
Şu masada gördüğünüz madalyaların tümü sekiz yılın emeğinin karşılığı. Dünya ikinciliklerini saymıyorum. Yani onları <laughs> şeyine girmedim artık.